Mourinho'nun en büyük özelliği çok büyük bir küstah. <laughs> Büyük bir küstah. Büyük. Ve Türk futboluna çok fazlasıyla zarar veren bir hoca. Bunu biliyorum. Bunda netim. Ve bu hiçbir zaman değişmeyecek benim için.
Türk futboluna derken Fenerbahçe'ye.
Ve Fenerbahçe demek Türk futbolu demek.
Başka takıma nasıl zarar verecek?
Türk futbolu demek abi.
Hayır ama şöyle yani Galatasaray'a, Beşiktaş'a zarar vermiyor ki, onlara faydalı oluyor.
Şimdi Türkiye, bak Türkiye'de
<laughs> Yani Mourinho Fenerbahçe kötü giderse Galatasaray, Beşiktaş seviniyor.
ya tamam ama sonuçta bu olur mu ya?
Türk futboluna bir zarar olmuyor ki. Ne olur?
Fenerbahçe demek, Galatasaray demek, bu hocaların gelmesi demek, işte bir başka takım demek. TC olan bir ülkede kimse bize zarar veriyor demek abi.
Şimdi ben Galatasaraylıyım mesela diyelim. Ben Beşiktaşlıyım.
Galatasaraylar seviniyor ayrı.
Ay işte onu diyorum.
O ayrı. Ben o açıdan bakmıyorum.
Yani anladım. Ben de şunu diyorum mesela şimdi Galatasaraylı Fener kötü gidince Mourinho Türk futboluna zarar veriyor diye ağlamıyor ki.
Ben maç abi
Aman diyor bana ne, Fener kötü gitsin diyor mesela.
bizim yayınımız ne dobra dobra abi.
He.
Biz kimseye yaranmak için konuşmuyoruz.
Evet.
Biz ortada konuşuyoruz.
Evet.
Doğru olanı konuşuyoruz. Bir beklentimiz de kimseden bir şey yok.
Evet.
Onun için söylüyorum ben. Yani Türk futboluna zarardır. Şimdi Fenerbahçe o istenilen seviyede olsa, o istenilen oyunu oynasa biz burada çıkıp bunu zevkle, keyifle niye anlatmayalım abi?